İmamoglu, Demirtas'a şunları söyledi: "Merhaba onu ona götür. Yeterince adaletini diledik. Demirtas'a tekrar tekrar salute dediğimi söyledim." İmamoglu, Başkan Recep Tayyip Erdoğan, 20 Mart'ta AKP'nin eski Maliye Bakanı Mehmet Simsek'in ekonominin başını getirmek için bir araya geldi. "Bu güç bu ülkeye yapılabilir mi? Seçimler blow diyecek kadar gitti İmamoglu, dedi ki toplantımızın her siyasi görüşünden gelebiliriz. Kafalarımızda bir yer var. Bu ülke bu devletin sonsuza dek yaşayacağına olan güven. Adaletsizliğe karşı duracağız. Ülkeye zarar veriyorlar. Her şey daha da kötüleşiyor çünkü güç ulusuna dönmüyor. Yolda yürüyen eski bakanların gücüyle bu güç, benSizinle çalışmayın. Hangisi oğullarımızı susturabiliriz? Mütevelli heyetlerine bir son veriyoruz. Zihinleri darbesine gitti, ulus. Şüphesiz sloganına cevap veren İmamoglu, kuşkusuz dedi bu seçim parti seçimi değil. Gelecek, adalet ve demokrasi seçimleri adına. Önemli bir mücadele veriyoruz, cıvıltı. Bu şehirleri bizden başka yetiştirme gücü yok. Bu gücün adı bütün ulus. Kardeş Belediyeler protokolüyle IMM'nin Adiyaman Belediye Başkanı İmamoglu'yu iptal etti. Devlet Belediye Başkanı birinden korkuyor mu?